Değerli müşterimiz, otuz yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Ee, bu hafta ya yine geçen haftanın e, olumlu verileriyle e, başlıyoruz. Dünya piyasaları rekor seviyelerde olmaya devam ediyor. E, bu hafta pazartesi günü Amerikan e, piyasası başkanlık günü dolayısıyla kapalı. Uzak Doğu'da da Çin, Hong Kong ve Tayvan piyasaları kapalı ama onun dışında e, Asya piyasalarına baktığımız zaman e, Japonya e, otuz bin Nikkei endeksi otuz bini geçerek bin dokuz yüz doksandan beri e, geldiği en yüksek e, seviyeye ulaştı. E, genel olarak pozitif e, momentum e, devam ediyor piyasalarda. E, özellikle emtialarla başlayan hareket e, reflasyon e, trade'i dediğimiz trade'i desteklemeye e, konusunda e, olumlu e, olmaya devam ediyor. Petrole baktığımızda petrol e, bugün yüzde bir buçuk yukarıda. E, özellikle e, Amerika'daki e, Texas bölgesindeki e, kış koşullarının ağır geçmesinden dolayı ve petrol üretiminin düşmesinden dolayı e, dönemsel bir e, arz e, kısılması e, oldu orada ve petrol fiyatlarına hem e, Texas petrolüne hem de Brent e, petrole e, yansımış e, durumda bu. E, şimdi baktığımızda <clears throat> petrol fiyatı e, bizim beklediğimizden daha hızlı bir hareket gösteriyor. Biz e, geçen sene, e, bu sene için ortalama elli altı dolar e, petrol e, fiyatı e, kullanıyoruz. Bunu da niçin kullanıyoruz? Cari açık tahminlerinin e, şekillenmesinde. E, geçen sene iki bin yirmide e, kırk üç dolara tamamladı. E, yani senenin tamamında altmış doların üzerinde kaldığını düşünürsek, yani altmış üç dolar ortalama olsa e, kabaca e, baktığımızda e, geçen senenin e, yüzde elli yukarısında bir ortalama olmuş oluyor. Bu da Türkiye'nin e, enerji e, ithalat faturasında aynı şekilde yansıyacak. Yani e, ne oluyor? Enerji tüketimi pandemi döneminde dönemsel olarak azalsa da aşağı yukarı seneler içinde bizim e, tükettiğimiz petrol miktarı e, tabii ki artsa da seneden seneye çok büyük değişimler göstermiyor. O yüzden bu sene daha iyi bir hayata ve daha e, ekonomik olarak aktif bir hayata baktığımızda e, geçen seneye göre yüzde ellilik böyle giderse e, bir daha fazla bir e, enerji faturası ortaya çıkacak. Yani bunları her zaman e, bazen düşündüğümüzde ya evet piyasalar neden gitmiyor, ne oluyor? Çünkü bizim e, her zaman düşünmemiz gereken e, kurun seviyesi bizim iç açımızdan önemli. Ne çok değersiz olmasını istiyoruz ne de çok değerlenmesini istiyoruz. Değerlenme, değer kaybetmesinin önemli sebeplerinden bir tanesi de her zaman bizim için fazla ithalat oluyor. Yani cari açığın e, genişlemesi. E, tahminimizden daha fazla genişlediğimizde normal hayatımızı sürdürmek için bir şeye daha fazla kullandığımız bir şeye daha fazla e, para ödediğimizde tabii ki başka bir şeylerden kısmak gerekiyor. Yeni finansman bulmadığınız sürece. O yüzden petrol fiyatları da e, baktığınız zaman yukarıya gidiyor olması devamlı Türkiye için her zaman hiçbir zaman iyi bir şey olmamıştır. E, gösterge olmamıştır e, açıkçası. E, o yüzden orada dikkat edeceğimiz verilerden bir tanesi olacak. E, yukarıya doğru hızlı hareketlerde. Genelde de hep geçmişte de e, petrolün yükselmesinin faydalandığı ülkelere trade ya da flow'lar e, gitmeye başlıyor. Yani bu nedir? Her zaman Rusya, Türkiye ya da Rusya, e, Güney Afrika trade'leri farklı sebeplerden dolayı ama işte petrol fiyatının artmasında Rusya bundan faydalanıyor, Türkiye gibi basit bir mantık vardır. Ama bu basit mantık dönemsel e, zamanlarda portföy yöneticileri için e, kısa dönemli hareketlerde kullanılan bir mantıktır e, makro veriler e, açısından. E, o yüzden petrolün e, hızlı yukarıya doğru hareketi e, bize portföy girişlerini e, yavaşlatacak bir gelişme olarak e, aklımızda e, bulunmasında e, fayda var. E, onun dışında baktığımızda e, bu haftanın e, iç piyasadaki en önemli verisi e, Perşembe günkü Merkez e, Bankası faiz kararı. E, biz de dahil e, olmak üzere konsensus e, faizlerin e, yüzde on yedi seviyesinde e, değişmeden bırakılacağını e, düşünüyor. E, dediğim gibi bu ay biraz daha yükselebilir e, enflasyon e, ama e, çok daha yukarıya doğru bir hareket görmeden e, daha fazla yükselteceğini açıkçası ben düşünmüyorum e, Merkez Bankası'nın. E, ve sene sonunda tekrar hatırlatmak gerekirse e, ikinci yarıda düşmeye başlayan enflasyonla birlikte e, işte politika faizinin iki bin yirmi sonunda yüzde on dörtler seviyesinde e, oluşacağını tahmin ediyoruz. Onun dışında şirket karları gelmeye devam ediyor. Bu haftada e, Solo şirketler için sanırım son hafta yanılmıyorsam. E, konsolideler için Mart'a kadar e, bir süre var. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, hepinize iyi haftalar diliyorum.
Merhaba, herkese günaydın. Ee, küresel piyasalara baktığımızda Batuhan abinin dediği gibi birçok piyasa kapalı. A B D, Uzak Doğu tarafında da yine işte Çin, Tayvan, Hong Kong gibi piyasaların kapalı olduğunu görüyoruz. Açık olanlarda pozitif bir hareket söz konusu. Ee, şu an için Avrupa vadelerine baktığımızda Almanya tarafından yüzde sıfır nokta yetmiş, yani yüzde bire yakın yükselişler söz konusu. Brent petrol altmış üç doların üzerinde seyrediyor. Dolar endeksi doksana gelmek üzere yeniden doksan nokta otuz. Ee, bu volatilite endeksi de yirminin altına sarktı. Ee, onu söylemiş olalım. Şimdi baktığımızda yeni haftaya pozitif başlayacağız. Burada geçtiğimiz haftada altını çizdiğimiz, vurguladığımız endeksin bunun, e, bin beş yüz elli seviyesini, e, söylemiştik. Bu nokta, e, kritik bir bölge. Bunun üzerinde kapanışlar olmadı geçtiğimiz hafta ve momentum kaybı yaşanmaya başlamıştı. Ama şimdi biraz, e, indikatörler gevşedi, rahatladı. E, bir dip yere yapıldı gibi gözüküyor kısa vadeli. Buradan yeniden, e, endeksin yine pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından bin beş yüz elli seviyesine doğru yükselişlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz. Bu noktayı kırması durumunda bin beş yüz altmış ve daha sonrasında da tarihi zirve olan bin beş yüz seksen seviyelerine doğru yükselişlerini sürdüreceğini düşünüyoruz. E, burada kritik bölge dediğim gibi bin beş yüz ellinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi. E, olası ters bir gelişme olursa geri çekilmelerde bin beş yüz yirmi beş bin beş yüz seviyesi de destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır ama şu an için, e, pozitif bir güne başlayacağımızı, e, söyleyebiliriz. E, dikkatimizi çeken hisselere bakacak olursak bunlardan bir tanesi Koç Holding arkadaşlar. Bu tarafta yukarı yönlü hareketlerin, e, devam edeceğini söyleyebiliriz. yirmi iki ellinin üzerinde kaldığı sürece pozitif hareketler yirmi üç, yirmi üç yirmiye doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz çok yüksek. E, T A V arkadaşlar, bu da, e, geçtiğimiz hafta yirmi iki elli seviyesini üç kere denedi, kıramadı. Bu nokta kritik. yirmi iki ellinin üzerinde bir hareketlenme gerçekleşirse yeniden T A V'da yirmi üç, yirmi üç elli bandı hedeflenebilir diye, e, düşünüyoruz. Petrol fiyatları arttı. Bu, e, Tüpraş'ın bilançosunun arkasından satış baskısı oldu ama, e, bu petrol fiyatlarıyla yeniden bir hareketlenme, yüz beşlere doğru bir hareket görme ihtimalimiz yüksek. Ereğli karını açtıktan sonra bir kar satışı geldi ama çok kritik bir bölgeyi kırmadı. Açıkçası, e, on dört doksanın altına sarkmadığı sürece de Ereğli'de hala, e, kısa vadede pozitif görüşümüzü sürdürmeye devam edeceğiz. on beş kırk arkasından on beş seksen seviyesi de hedeflenebilir diye, e, düşünüyoruz. Bunun dışında Tofaş arkadaşlar e, bilançoyu açtıktan beri açıkçası biraz satış baskısı altında ve e, geçtiğimiz hafta yatay hareketler sergiledi. otuz altı yirmi ile otuz yedi otuz kırk bandı arasında işlemlerini sürdürdü. Burada otuz altı yirmiyi destek noktası olarak takip ediyoruz. Dip yaptığı gibi gözüküyor. Bu noktalardan yeniden bir hareketlenme için otuz yedi elli seviyesinin kırılması gerekmekte ama hani alım için uygun seviyeler, biz orta uzun vadede Tofaş'ı beğenmeye devam ediyoruz. Benim de diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.